Melenağzı'ndayız. Hava biraz sisli. Ereğli güneşliydi. Bu tarafta hava güneşlidir, güzeldir diye geldik ama tam bir hayal kırıklığı oldu. Sisli bir hava. Ama olsun. Deniz var yine. Karadeniz. Manzaramız da süper. Burada limana geldik. İlk defa konaklayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Kendini off-road aracı sanan karavanımızla çok güzel bir yere geldik. Çok güzel. Birazdan odun toplayacağız. Ateş de yakarız. O zaman biz bir yerleşelim. Görüşmek üzere. Evet, yerleştik. Ee, şimdi ben odun toplamaya gidiyorum akşam için. Bakın böyle önümüzde de bir karavan var. Biraz sisli hava. Ondan dolayı çok bir şey gözükmüyor. İleride pazar da var. Biraz daha akşama doğru pazara gideceğiz. Ama şu an kıyıya vurmuş odunları toplamaya gidiyorum. Ki akşama güzel bir ateş yakalım. Hadi bakalım. Bakın odunları görüyor musunuz? Bunlar hep deniz atmış. İnsanlar da topluyor buradaki köylüler. Biz de biraz alıyoruz akşam için. Kurularını seçmeye çalışıyoruz. Öyle. Vay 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 vay.
Evet, şimdi pazar kurulmuş. Oraya gidiyoruz.
Pazara gidiyoruz.
Bakalım neler alacağız. Akşama bir şeyler yapalım. Yeşillik falan bakacağız. Hem pazarı gezmiş olalım. Hava bir anda soğudu yalnız, değil mi?
Evet evet çok soğuk şu an. Esiyor sisten dolayı.
Evet, aslında sis olması çok güneşli ama sis var. Evet, pazardan bir şeyler aldık, gidiyoruz karavanımıza.
Barış'ın canı pırasa istemiş. Pırasa aldık.
Ya, burası aldık biraz. Ondan sonra havuç aldık. Yarın menüde pırasa var.
Zeytinyağlı pırasa.
Geldik karavanımıza. Vay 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 vay. Evet, iftar hazırlıkları başladı. Ben bir pide alıp geliyorum. Evet, sis bayağı bastırdı. Gidelim bakalım, sıcacık pidelerimizi alıp gelelim. Ve pidemizi aldık. Geliyoruz. Bakalım Çiçi ne yapmış, neler yapmış.
Ben geldim.
Geldi.
Evet, bu akşam iftar menümüzde ne var Çiçi?
İftar menümüzde çoban salata, nohut, pilav.
Çoban salata, nohut pilav.
Evet.
Muhteşem. Şimdi hazırlıklara başladık bakalım. Sıcacık pidemiz de var.
Aynen.
Evet, manzaramız da burada. Evet, hazırlıklar başladı. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. Herkesin duası kabul olsun. Tuttuğu oruçları kabul olsun inşallah. Bizim de karavanda ilk iftarımız bu. Afiyet olsun hayatım.
Sana da tatlım.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, iftarımızı yaptık. Ve iftardan sonra akşamları biz karavanda neler yapıyoruz? Biraz ondan bahsedelim. Biraz da size televizyonumuzdan bahsedelim istedim. Normalde biz akşamları işte çay ve sinema yapıyoruz. Çekirdek ya da patlak mısır. Ee, onunla beraber akşamlarımızı karavanda geçiriyoruz. Eğer hava biraz daha sıcaksa dışarıda ateş yakıyoruz ki bugün odun topladık ama maalesef dışarısı sisle beraber inanılmaz soğudu. O yüzden biz de ee, dışarıya çıkmamaya karar verdik. Bugün zaten Türkiye'nin maçı vardı. Onu izleyeceğiz. Bizim televizyonumuz arkadaşlar nasıl izliyoruz karavanda? Uydu antenimiz yok. Bizim e, cep telefonumuzun internetinden bağlanıyoruz ve I P T V izliyoruz.
E, dolayısıyla istediğimiz yerde internet, internetin çektiği her yerde televizyon izleyebiliyoruz. Normal zamanda çok böyle televizyonluk bir şeyimiz olmuyor. Sadece film izliyoruz e, I P T V'den. Ama böyle maç olduğunda ya da önemli işte televizyonda önemli programlar olduğunda televizyonda yine I P T V'den izleyebiliyoruz. İyi akşamlar. Küçük bir ateş yakalım istedik ama çok çise düşmüş. Artık yandığı kadar bir keyif yapalım bakalım.
Evet. Barış uzun uğraşlar sonunda ateşimizi yaktı. Hayatım, tebrik ediyorum.
Efendim?
Pes etmedin.
Azmin zaferi. Yani küçük çapta bir ateş yakalım istedik. Ben çok seviyorum böyle toprakla, ateşle, tahtayla oynamayı. O yüzden keyif veriyor bana. Güzel oldu. Karavanımızın önünde küçük de olsa bir ateş yakalım. Kamp ateşimiz olsun istedik. Ateşimizi yaktık. Güzel sıcak bir çay içiyoruz başında. Dalga sesleri ve kamp ateşi muhteşem ya. Gerçekten keyifli bir an şu an. Günaydın. Vay. Gelin bakayım bana. Azıcık seveyim sizi. Atlama yok, atlama yok, atlama yok.
Sabah balıkçı abiler vardı. Dediler ki bugün balık yok dediler. Ama ben yine de atayım istedim. Evet. Her yerde bizi bulan bir sevimli misafirlerimiz.
Nasıl üşüyor? Ya, yerim seni, yerim seni. Evet, bu canlar baktık çok açlar. Yine yoğurtlu makarna yapalım dedik.
Neyse beraber yiyelim.
Beraber yiyorlar. Biz kavga etmesinler diye ayrı ayrı verelim dedik ama bunlar beraber yemeği tercih ediyorlar.
Gel.
Gel kızım, gel, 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 gel.
Gel.
Gel bak, gel, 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 al, al. Evet.
Bunu çekiyorlar. İlk defa biz orada peçeteler
<laughs>
Burada onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Evet. Sevgi pıtırcığı zaten. Sevelim istiyorlar. Çok güzel bir şey ya. Onlar yerken biz de uyuyoruz inan bak.
Bak. Bak hemen kırmaya bakıyorlar.
<laughs>
Bunu şey yapalım. Paylaştıralım. Dur. Geç oradan sen onu bitir. Evet, şimdi biraz yürüyüş yapmak istedik. Ee, hem nehir etrafında biraz yürüyüş yapalım. Hem de biraz hava alalım istedik. Hava çok güzel, hafif rüzgarlı.
Evet, ılık.
Yani güne çok güzel başladık. Biraz güneş bulutların arasına girdi ama çok güzel bugün. Düne göre çok çok harika. Burası da çok güzel.
Bakın bu tarafı Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Karavanımız tam şurada. Bu tarafta Düzce'ye ait. Vay vay vay. Arkadaşlar sabah yürüyüşümüzü yaptık Melenağzı'nda. Çok güzel bir kamp geçirdik burada ama hava kapadı. Ee, biraz da rüzgar çıktı. Biz de başka bir yere gitmek istedik. Şimdilik bizden bu kadar.
Yeni yerde görüşmek üzere.
Teşekkürler izlediğiniz için. Gel, gel, gel. Biraz da seveyim seni. Gel. Gel.